Dünyanın en büyük ve en güzel geyiklerinin nerede yaşadığını hiç merak ettiniz mi? Gelin, sizi bu görkemli canlıların dolaştığı vahşi doğaya kısa bir yolculuğa çıkarayım. Büyüklük ve güzellik söz konusu olduğunda, Avrupa'da elk olarak da bilinen moose, sıradan geyik, tacı eline alır. Bu devler 700 kilogramdan daha ağır olabilir ve profesyonel bir basketbolcudan daha uzun durabilirler. Onları çoğunlukla Kuzey Amerika'nın, Kanada ve Alaska'nın geniş ormanlarında ve Kuzey Avrupa ile Rusya'nın soğuk coğrafyalarında bulabilirsiniz. Şafakta sisli bir ormanda yürüdüğünüzü ve aniden bu nazik devlerden birini gördüğünüzü hayal edin. Nefes kesici bir manzara. Ama geyik dünyasının tek yıldızları moose'lar değil. Görkemli boynuzlarıyla ünlü kızıl geyik, İskoçya'nın yaylalarında, Avrupa'nın dağlarında ve Yeni Zelanda'nın uzak köşelerinde yaşar. Etkileyici boynuzları 1 metreden daha geniş olabilir. Bu da onları ağaçların arasında kraliyet ailesi gibi gösterir. Şimdi sorabilirsiniz, bu muhteşem hayvanlar ne kadar yaşar? Vahşi doğada, çoğu büyük geyik yırtıcılardan kaçabilir ve zorlu kışlardan sağ çıkabilirse yaklaşık 15 ila 20 yıl yaşar. Her yıl boynuzları düşer ve yeniden büyür. Yaşlandıkça daha büyük ve daha etkileyici hale gelir. Bir dahaki sefere bir doğa belgeseli izlerken veya ormanları keşfederken sadece düşünün, dünyanın en büyük ve en güzel geyiklerinden bazıları dışarıda, gezegenin en vahşi yerlerinde sessiz, gizemli hayatlarını yaşıyorlar.